Arkadaşlar, benim adım Yalış Şahin ve yanımda Çağan Güneş Şahin.
Merhaba.
Şimdi bugün
Bugün Kaiju Üniversite Türkçesi arkadaşlar.
Üniversite yani.
Üniversite değil arkadaşlar. Türkçesi Godzilla Üniversitesi.
Kaiju Titan'da var. Boş ver. Şimdi oyun böyle bir şey. Çoğunuz görmüşsünüzdür.
Titan'la Üniversitesi.
Oyuna girelim biz. Çağan gel.
Biz ilkokulu bitirmeye başladık arkadaşlar.
İlkokulu çoktan bitirdim ben. Bu bitirmedi.
Oyunda.
Şimdi sesi biraz kısacağım çünkü Titan savaşları falan fazla sıkıntı olabiliyor. Biz direkt Kaijilere girelim. Gördüğünüz gibi hiç Kaijim yok. Daha görmüyorsunuz.
Sadece abim birikti ya. Hayır.
Bugün mü başlamıştım ben?
Bugün başladık.
Ya bugün daha başladım ben. Böyle Thermo Godzilla Game Pass o değil mi?
Time o Game Pass. Game Pass, evet. Robux.
Game Pass.
Bak, abi Kong'a baksana.
Kong.
Ne kadar komik Thomas. Ben 10 Godzilla'yı alacağım o zaman ve Kong'u da alacağım.
Tamam. Skin hala 14'te 4.
Skin. Skill o abi. Skill point.
Skill point. Skill point. Ehe.
Abi. Abi.
Godzilla'mız aşağı inmişti.
Abi ben anlatayım.
Koşuya başlamıştı.
Ben anlatayım. Godzilla'mız spor yapıyordu.
Tabii birisi galiba bize saldırmayı tercih etti.
Biz kolay gibi bir şeydi. Benden gelmiş.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
En işe yaramaz saldırı.
Arkadaşlar oyunu bazen büyülerine geliyor. Hatta şu an büyülerine geliyor.
Şimdi birazdan bana bir Godzilla ise atomik nefes gönderecek. Bir Meka'ya kafa tutacağım. Kaybedeceğimi %100 biliyorum.
Abi geliyorlar. Arkadaşlar. Buradan daha fazla kişi. Hem de bekleyin.
Mecha biz yendi. Mecha yendi.
Hiç puan kazanamadım galiba.
Evet kazanamadın. Evet. Evet kazan. Ama Mecha'da puan kazanmadın. Değil mi?
Mega zorlu.
Mecha. Abi arkadaşlar Rodan'ı almaya çalışıyoruz.
Hayır. Çalışmıyorum.
Çalışıyorsun yalancı. Seviyorsun sen. Rodan'ı alacaksın.
Şu an çalışmıyorum ama.
Rodan'ı alacaksın değil mi?
Hayır, almayacağım.
Ne?
Rodan'la savaşılmıyor. Aslında 20.000 2014 Godzilla'sı var. Alayım mı? Alayım mı Çağ?
İyi mi ki o?
Godzilla sence?
Ghidorah alsana.
Chat.
Ghidorah.
Ghidorah çok pahalı. Chat.
Abi Minecraft'ta chat.
Godzilla mı alayım 2014 yoksa? Ben öylesine chat diyorum. Adamın yaptığı gibi. Chat. Godzilla mı alayım yoksa Titanosaurus? Godzilla, Titanlar falan öyle sevenler bilir. Titanosaurus bir tane karakter böyle çok yüksek zıplayabiliyor. Sonra yeşil ışın atıyor ağzından. Öyle. O 12, 12,5 bin veya 13,5 bin yalan olmasın.
Ghidorah alsana mı?
Godzilla 2014 ise 20 bin.
Her cuma yaptığımızda değişelim. Olur mu abi?
Tamam, her cuma, her haftada bir yeni karakter yani.
Haftada bir evet.
Ha? Buglanmış mı bana mı öyle? Aa, havada duruyor.
Ne?
Şunlar bak. Bak havada duruyor. Savaşlar, bazı savaşlar gerçekten acayip oluyor arkadaşlar. O yüzden.
Arkadaşlar hatta Los Godzilla diye bir oyun var. O oyun eskiden herkes çok seviyordu ama o oyunu artık hiç kimse sevmiyor.
Hadi gel Tokyo'ya gidelim.
Ben oynasam olur mu abi birazcık?
Kendi hakkım.
Tamam.
Sadece cuma günü oynadığımızı biliyorum ve kendi hakkımı çöpe atamam.
Hayır, benim hakkım gidecek. Benim hakkım gidecek abi.
Önce güzel bir savaş olsun. Bir tane yeneyim. Öyle.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi animasyonları falan güzel. Yani oynanılabilir. Godzilla hayranları falan sanız oynanılır.
Arkadaşlar, LOLs Godzilla'yı da oynamayı unutmayın. Oyun güzel hatta bence.
Hangi Godzilla oyunu?
LOLs Godzilla.
Roblox. Hayır ya, o kötü.
Güzel.
O da Roblox'ta olan bir oyun. Hayatta kalamam.
Olsun. Abi, atomik nefes kullanmıyorsun hiç.
Atomik nefes bir işe yaramıyor.
Yoruyor.
Ya bu uzak saldırı tercih ediyor galiba. Atomik nefes. 17.000 olduk galiba. Evet, 17.000.
Abi sos yaptı.
Yenmedim ki bir şey. Hayır, arda arda iki Anguirus yenişim hatırlıyor musun? Eskiden Kaiju Üniversiteli ilgili bir video daha atmıştım tabii o hesapta. Sonradan bu yüzden baştan başlamıştım. Ben kafamı taktım. Hayır hayır hayır. Kralım kralım.
Abi King de King lazım.
Su aşağı in.
Ya abi. Ondan kurtul.
Ya <laughs> gidemiyorum.
Ondan bir kurtul, Mecha King yaz.
Saldırı da yapmaya çalışıyoruz, bir işe yaramıyor. Önceki savaşlarım çok iyiydi de biraz oynadıktan sonra kötüleştim. Mission.
Yo.
Complete today mission. Missions. Ne? Random reprise. Şu kill a player will fly complete 2500 C
Sen o kadarlık bir karakter kullanan birisini yenmen gerek.
Dead from
Ama bunu yapmamızın
500 XP nerede benim 500 XP? XP'ler nerede? Bu Jingax XP diyorum ben.
level level XP level varmış.
Ne? Ne?
Yapamıyoruz, yapamıyoruz. Abi neden diyorsun? Vay abi.
Ha, can bayağı arttı.
Kaç?
3000'e aştı.
Kaç?
3200, 3300 falan. No, no. Bak no no falan da yazmış.
Oo evet, taşlar işte. Yine. Tamam, John'a yapalım Johnny'ye. Böyle de daha az olacağız. Çünkü canımız daha fazla. Daha fazla dayanacağız. Canımızı abi daha fazla açtıralım böyle adamlar. Bu nasıl yaptı bunu? Nasıl? O da hacker mı falan diye düşünüyor. Hacker gibi.
Hayır, oyun düşün. Kendi boyumdan çok çok fazla ama bir iki kere yendim.
Hiçbir insan skill points.
Niye çok az puan veriyor? 37 ver, 31 vermesi gerekmiyor. İngiliz değilim abi. İngiliz değilim ben. Abi ben Türk'üm.
Biliyoruz. Yes dese ne dedim ben anlıyorum. Yıllar. Yes. M help online heroes. Vector. Ama animasyonlar daha iyi olmuş. O Stranger
Yani Çağan bak. Biraz deneyeyim. Bir keresinde içine girmiştim. O karakter sadece kuyruğum gözüküyordu.
ama sen
Birisi gidiyor. Bu az önceki galiba.
mesela ama su giyince oluyor ya. O efekti güzel olmuş. O efekti daha da güzelleştirebilirdi.
Ne yapıyor ya bu Godzilla? Etrafında az önce.
Bizi duydu. Anladım. Uzakta birisinin olduğunu düşünüyorum.
Veronitano.
Oh, sus Sus abi.
Ironi. Normalde ben daha fazla puan kazanırdım. Tabii savaşırdım da şu an kimse yok mu?
Adamlar vardı.
Muto! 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 Muto!
Tommy. Tommy.
Uçamayan Muto 7000'lik puanlıklar Muto'dan daha olsa daha iyi.
Gelmişim. 17.698. Baksanıza hepsi yıkılmış gitmiş.
Bir şey olmamış. Şey.
Titanlar gerçekten olsa böyle mi olacaktı?
Evet.
Hayır.
Öyle yaptığında bize bir şey olmuyor ki.
Aa, final var.
Flamaz çok güçlü.
Evet, final varsa benim titanlardan biri.
Hı. Eski ama çok güçlü Flamaz. Hem de termo
Oo, kapışmaya bak.
De. Flamaz kaybeder. Flamaz'ın
Final varsa en son ben saldırdım. Bu yüzden puan geldi bana.
Kaç?
17.894. Hadi be Titanım, hadi be Titanım. Gitmeseydin. Bu uç, bu. Aranızdan biriniz hileli mi oynuyor? Şu Titan bak çok hızlı zıplıyor. Bu hileli mi?
Hızlı olmanın ne? Skill points.
Speed ha.
Skill points abi. Hızlı oluyor böylece.
Hayır. Delirdi ekran. Ya. İki titan az kalsın aynı anda yenildim.
18.000 senin.
Tam sıra sende, bir titan yendim.
Odan almak ister misin?
Ya az kalsın Godzilla'yı da yenildim.
Abi sen odan almak istiyordun.
İstemem.
Bak kuyulara bakın bir.
Sonra alacağım.
Bak o.
Ay ilk başta 2014. Hayır, yetmez kanka. Yetmez kanka.
Kudu. Bu sen bu kamera. Q çok güçlü arkadaşlar. Biz Q'yu alsak mı?
30 bin. Kiryu mu bu?
Q evet.
Kiryu değil. Mogoregua. Ama Mogeura.
Ha bu saçma.
Ha, Kiryu değil bu ya.
Aa abi yıldızları varmış bunların.
Görmedim mi?
İşte.
Ay.
Türkiye Ro'dan.
Ne?
Türkiye Ro'dan.
Hayır, Hindiro'dan. Türkiye. Türkiye hem İngilizce Türkiye hem de Hindi demek.
Hindiro'dan
Hindiro'dan yani.
Final varsa arkadaşlar. Bence o.
Ya bu final var şimdi şova.
Ama final varsa olur.
Şu an bayağı karakter alabiliyoruz ama niye? Bak ben bunun için bekliyorum. Bunun için sırf.
Son savaşlar Gojira. Bence bu iyi be.
Bu şey mi yoksa Minelyum ya? Minelyum bu galiba.
Son savaşlar.
Ama Minelyum değil. Şey bu final var. Hadi Çan puan kas. Ben sana puan kasman için verdim.
Dur bir bakayım. Dur abi. En sondaki koçlu. Tamam. Tamam. Tamam.
Alaç değil mi?
Play.
Yeni karakter almadın değil mi?
Tokyo mu? Almadım almadım. Tokyo.
Tamam spam de.
Tokyo. Laca tren. Anladım. Loading model. Ben model miyim?
Koşu aç. Aa final var. Git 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 git. Puan istiyorsan git.
Çömelme. Koyu kesin. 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 Çömelme.
Titan bizim üstümüze çıkıyor ya inatına. 19.000 olduk. 1000 puan daha yap. Bu kazanacağız. Bak Çan Kiryu bu.
Şuyo evet.
Destroy. Yani destroy.
Şuraya.
Bizim kısaltmamız destroy.
Bir dakika. Peki ya.
Biz kaç dakikadır oynuyoruz?
Skill points. Aa yapayım mı?
Tamam arttır. Ya da bir saldırıyı güçlendirelim.
Şimdi abi.
Yapmak hatadı bence.
Abi ama canımız daha fazla. Evet ama saldırıda. Saldırı, saldırı, saldırı güçlendir.
Regen saldırı değil mi? Ben onu sonra bakacağım.
Bence saldırı.
Puanı arttır. 20.000 olunca şey yapacağız. Godzilla alacağım.
Godzilla.
Sonra puanı sıfıra düşecek.
Bu çöpe at.
Saldır. Koşu açsana.
Kuş evet unutmuş. Tamam.
Tamam şu an zaman kaybettim.
Kuyruk kesimi.
Kaybediyor.
Çömelme.
Sürekli böyle.
Ah.
Spam de spam. Koşu aç. Final varsa git. Kendi vücudunu önce bir gör. Tam ya da saldır. Sürekli aynı hareketleri kullanma. Benim taktiğim şekilde değil. Böylece kazanamazsın.
Ya.
<laughs>
Ah.
Geri döndü. Gördüm gitti.
Ne?
Promiyata de o zaman. Promiyata de. Ya Çan ya.
Neden?
Az önce Tokyo'dan çıktın o yüzden. Neyse aç. Aa bak burada bir savaş var.
Gece.
Sen bu savaştan yararlan. Tabii ben onunla yararlan demedim. Savaşın ortasına girseydin. Aa! Bir anda o yenilmedi. Tam saldır. Ya geç saldırınca.
Ya. O hep gidiyor ki başka bir yere.
Saldır.
Ya. Geç kalmam lazım.
Tamam ona saldır ki. O gitti şimdi. Tam play'di.
Son. Play.
Tokyo.
Tokyo. Baby.
Of shit şu biraz <laughs> baby falancı.
Sexy. Bu arada yeni. Ben kıyım abicim. Abicim. Abicim gelme abicim. Buraya.
Az önce saldırdım diye sana.
Masumum. Ben çünkü
Evet, git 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 git.
kesme.
Bak. Yanlış hareket kullanıyorum.
Ya. Ben kaçıyor ki.
Uzun kuyruklulara karşı kuyruk ısırma daha iyi.
Ha. Ya. Buradan ayrılma.
Yendim ya, yendim. Ve ben 20.000 oldum. Tam bir Godzilla'nın yanına git, kendini öldürt. Ben 20.000 oldum.
Keşke oyunda bu oyun olsa. Aslında gorilla da boğulabilir. Sadece böyle boyunlarına bir şeyle, tasma gibi bir şeyle sıkarlar. Değil mi abi?
A bak ona saldır.
Hep o bana saldırıyor kendisi.
Güzel bir şey yani. Ne yapıyor dışarıda?
Ya bana saldır. Allah. Allah. Bana saldır. Beni boş ver ben. Bana saldır. Dur oyun bak. Kimse. Nesim var.
Haydi. Ver bir dakika. Ne yaparak? Sağlığımızı bir şekilde indirmenin yolu var mı?
Böyle. Aslında böyle otomatik nefes daha kolay kullanılır. Bak. Ben kafamı döndürsem otomatik nefes.
Böyle
Evet, anlamda görünüşümüze bakalım da. Birazcık gel.
Ya şu an zam beni oyalıyor.
Neyse.
Reset yokmuş.
Abiler.
Oyundan çık geri. Düşünsene 20 binim yok oluyormuş.
Evet, çok kötü olur gerçekten.
İçime böyle bir his indi.
O evet, 20 bin yok oluyormuş. O 200 bine dönüşüyormuş.
<laughs> Öyle olması var mı ya?
<laughs> Belki olsa evet.
Olsa ne güzel olur.
Hatta
Ya 500 bin olsa ben direkt
200 milyon. 200 milyon. 200 trilyon. O zaman sen koyucu her şeyi satın alır. Parasını verdik. Sıradaki Doğukan Yanar. Abi Doğukan.
Doğukan'a da olsun.
Doğukan Yanar. O çok önlerde bizden daha.
Şu an neredeyiz?
Ama
UNESCO 20 bin.
Kong bizi geçemez. İzin vermem. Koyacağız. Şöyle.
Bir dakika.
Lada bu
Şimdi Godzilla'ya yazıyorum.
Go yazınca çık.
Bir dakika, az önceki bu ne? Godzilla Junior bu. Godzilla 2000, 2019. Ben bir 15 bin daha mı biriktirsem? Şu an ben bir 15 bin daha biriktirsem olur mu?
2014 2014 daha mı güçlü?
2019 daha iyi. Bir de 2019 daha havalı duruyor. Hadi 2019'a kadar biriktirek ya. Bugünlük yeter. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, şu kaç?
80 bin. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük yeter ve video nasıl kapatılıyor? Sun.